Herkese selam. Bugün tüm vücut çalışacağız. Yani tam tamına yaklaşık 30 dakikalık bir ders yapacağız. Öncelikle ısınalım. Hafif tempo koşu yapacağız. Rahat nefes al, ver. Omuzlarını geriye doğru yuvarla. Sonrasında öne doğru. Ayaklarımı sağa ve sola açtım. Öne doğru uzandım. Sağ bacağıma doğru uzandım. Sol tarafa döndüm. Öne doğru sırtım düz bir şekilde uzandım. Ayaklarımı birleştirdim. Yine omuz genişliğinde açık. Sola doğru uzandım. Kendimi kapatmadan nötre geldim diğer tarafa. Mata sırt üstü uzanacağım ağırlıklarımı alıp. Ayaklarım omuz genişliğinde açık. Sırt üstü mata uzandım. Ağırlıklarımı aldım. Bunun yerine pet şişe de kullanabilirsin, 1 litrelik. Avuç içlerim birbirine bakıyor. Nefes aldım. İkisini birden başımın tepesine doğru gönderdim kontrollü bir şekilde. Verdim nefesi. Tekrar göğsümün üzerine geri getirdim. Kulaklarına çok fazla yaklaştırmadan başının üzerine doğru gönder. Ver nefesini, göğsünün üzerine geri getir. Devam ediyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Birini başımın üzerine gönderirken diğerini kalçamın yanına gönderiyorum. Kontrollü bir şekilde ortada birleştiriyorum. Daha sonra sağ kolumu kalçamın yanına gönderirken sol kolumu başımın tepesine gönderiyorum. Makas yapıyoruz çaprazlama. Al nefesini, gönder birini başının üstüne, birini kalçanın yanına. Ver nefesini, ortada birleştir. Devam. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Dirseklerimi yanlara doğru açtım, bükülü. Verdim nefesi, göğsümün üzerinde birleştirdim. Yanlara doğru dirseklerimi açtım, büktüm. Verdim nefesi, yukarıda birleştirdim. Devam ediyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Burada başımın üzerine göndereceğim ve daire çizeceğim. 1, 2, başımın üzerine gönderdim, aldım nefesi. Kollarımla daire çiziyorum ve başımın üzerine geri getiriyorum. 3, devam. 4, 5, 6, acele etmeden 7, 8, 9 ve son. Buradan bir de geriye. Kalçama doğru yaklaştırdım, daireyi çizdim. Başımın üzerinden göğsümün üzerine geri alıyorum. Al nefesi, gönder kalçanın yanına. Daireni çiz başının üzerinden. Gövdenin üstüne geri getir. Devam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son.
Ağırlıkları kenara koyuyorum. Hala sırt üstü mattayım. Aldım nefesimi. Leğen kemiğimi önce kendime doğru çektim. Kalçamı yukarıya kaldırdım. Sıkıştırdım kalçamı yukarıda. Verdim nefesi, omurlarımı tek tek yere koydum. Aldım nefesi, leğen kemiğimi kendime doğru yuvarladım. Kalçamı yerden kaldırdım. Sıkıştırdım kalçamı. Verdim nefesi. Omurlarımı tek tek yere koydum. Devam ediyorum. 3. Bu bel ağrılarına da iyi gelecektir. 4, 5, 6, 7. Sıkıştır kalçanı yukarıda. 8, 9 ve son. Tek ayağım tabletop'ta, parmağım point'te. Aldım nefesi, ittim tabandan kalçamı kaldırdım. Verdim nefesi, indim. Aldım nefesi, kaldırdım kalçamı. Verdim nefesi, indirdim. Devam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Ayak değiştiriyorum. Parmağım pointte, aldım nefesi, kalçamı kaldırdım. Verdim nefesi, indim. Devam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Sağ ayağımı sol bacağımın üzerine attım. Bacak bacak üstüne atar gibi. Aldım nefesi, kalçamı kaldırdım yukarı. Verdim nefesi, indirdim. Devam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Ayağımı değiştiriyorum. Aldım nefesi, kalçamı kaldırdım yukarı. Verdim nefesi, indirdim. Devam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Kürek kemiklerime kadar kalktım. Ayaklarım tabletop'ta. Parmak uçlarım point'te. Elimle başımı destekledim. Nefes aldım, bir bacağımı aşağıya gönderdim. Verdim nefesi, geri çektim. Karnım aktif. Devam diğer bacakla. 3, 4, 5, karnın aktif. 7, 8, 9 ve son. Her iki bacağımı birden uzattım karşıya. Kendime çektim. Uzattım karşıya. Geri çektim. Devam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Başını yere koy. Ayaklarını mata koy. Biraz dinlen. Devam edeceğiz. Nefes aldım, verdim rahat rahat. Yeniden kürek kemiklerime kadar kalktım. Ayaklarım tabletop'ta. Başımı elimle destekledim. Aldım nefesi. Sağ kol, sol bacak çapraz. Bacağı kendime çektim. Dizime değmeye çalışıyorum. Diğer tarafa döndüm. Al nefesi, çaprazda çek kendine dizini. Ver nefesini. Ortaya gel. Devam. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Başımı tek tek yere koydum. Ayaklarımı tek tek yere koydum. Küçük topu alacağım.
Kalçamın altına koyacağım küçük topu. Kalçamın altında. Aldım nefesimi. Bacaklarımı tavana doğru gönderdim. Toptan desteğimi aldım. Parmak uçlarım pointte. Omuzlarım rahat. Dengeni sağla. Al nefesini, bir bacağını aşağıya gönder. Diğeri havada kalsın. Ver nefesini. Bacağını tavana geri gönder. Devam. Diğer bacağını. 2. Üstteki bacağın sabit. Alttakini kontrollü gönder aşağıya. 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Burada bacaklarınla daire çiz. Aldım nefesimi, sağa ve sola açtım bacaklarımı. Kontrollü bir şekilde dairemi çizdim. Ve geri geldim. Devam. Çok aşağıya kadar göndermene gerek yok. Gidebiliyorsun tabii ki gönder ama bel boşluğunu çok fazla açma. Sık karnın dengeni sağla. 6, 7, 8, 9, 10. Buradan tam tersine önce aşağıya, sonra sağa sola açıp yukarıda birleştiriyorum. Devam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Dizlerimi çektim kendime. Biraz dinleniyorum.
Topuklarımı V yaptım ve dizlerimi kendime doğru çektim bir kurbağa gibi. Aldım nefesi, topuklarımı ayırmadan bacaklarımı karşıya doğru uzattım. Verdim nefesi, geri çektim. Aldım nefesi, topuklarımı bozmadan ayaklarımı, bacaklarımı karşıya uzattım. Verdim nefesi, dizlerimi geri çektim. Devam. 3, 4, 5, karnın aktif. 6, 7, 8, 9 ve son. Ayaklarını tek tek yere koy. Topu kalçanın altından kaldır. Biraz dinlen. Rahat nefes al ver. Düz bir çizgideymiş gibi yan uzanıyorum. Kolumu başımın altına koydum. İstersen büküp de destekleyebilirsin, istersen uzatabilirsin. Elini önünde destek aldın. Leğen kemiklerin karşıyı gösteriyor. Aldım nefesimi, parmak uçlarım pointte. Aldım nefesimi, her iki bacağımı birden yukarıya kaldırdım. Verdim nefesi, indirdim. Devam. Sadece kalçandan gövdeni çok fazla oynatmamaya çalış. 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Şimdi her iki bacağımı birden yukarıya kaldırdım. Bacaklarımı araladım. Alttaki bacağımı yukarıdaki bacağıma yakınlaştırmaya çalışıyorum. 4, 5, üst bacağım sabit. Alttakini ona yakınlaştırmaya çalışıyorum. 8, 9 ve son. Her iki bacağımı birden aşağıya indirdim. Diğer tarafa dönüyorum.
Yeniden uzattım kolumu başımın altına. Düz bir çizgide yatar gibi yattım. Leğen kemiklerim karşıyı gösteriyor. Elimle destekledim. Parmak uçlarım pointte. Aldım nefesimi. Her iki bacağımı birden yukarıya kaldırdım. Verdim nefesi, indirdim. Üst gövdemi oynatmamaya çalışarak devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Her iki bacağımı birden yukarıya kaldırdım. Alttaki bacağımı üstteki bacağımı yakınlaştırmaya çalışıyorum. Üst bacağım sabit. Alt bacağımı üst bacağıma yaklaştırmaya çalışıyorum. Dengeni sağla. 6, 7, 8, 9 ve son. Yüzüstü uzandım. Ayaklarım omuz genişliğinde açık. Elimle başımı destekledim. Aldım nefesi, bacaklarım, parmaklarım pointte olacak şekilde yukarıya kaldırdım. Sıkıştırdım kalçamı. Verdim nefesi, bacaklarımı yere indirdim. Aldım nefesi, ayak parmaklarım pointte, kalçamı sıkıştırdım yukarıda. Verdim nefesi, geri geldim. Devam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Burada topuklarımı V yaptım. Tavana itiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Ayaklarımı uzattım. Omuz genişliğinde açık. Başımın üzerinde ellerim. Çapraz kol, çapraz bacak. Sağ kolumu geriye doğru yükseltirken sol bacağımı da tavana doğru uzatıyorum. Aldım nefesi. Sağ kol, sol bacak, çapraz kol, çapraz bacak yukarıya biri beni çekermiş gibi yükseldim.
Verdim nefesi, mata yakınlaştım. Devam. 3, 4, bakışlarım matta. 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Kalçamı ayaklarıma yakınlaştırıyorum. Çocuk pozisyonunda belimi sırtımı rahatlatıyorum. Öne doğru geldim. Dört ayak üzerindeyim. Aldım nefesimi. Sırtımı tavana doğru gönderdim. Karnım içte. Göbek deliğime doğru bakıyorum. Verdim nefesi. Kalçamı dışarı çıkardım. Aldım nefesi, sırtımı tavana doğru gönderdim. Bakışlarım göbek deliğimde. Verdim nefesi, başımı ve kalçamı çıkarttım. Devam. 3, 4 ve son. Bir ayağımı bacağımın önüne aldım. Kalçamı sıkıştırdım. Bacağımı esnetiyorum. Bir ayağım önde, alabildiğince öne. Alamıyorsam eğer bir ayağım bükülü de kalabilir. Sıkıştırabildiğim kadar, rahatlatabildiğim kadar rahatlattım. Uzanabiliyorsam öne. Geri geldim. Bacağımı değiştirdim. Öne doğru aldım. Esnettim. Düz durabiliyorsam düz. Olmuyorsa elimle destek alabilirim. Uzanabiliyorsam öne. Rahat nefes alıp verdim. Bağdaş kuruyorum, soğuyacağız artık.
Dirseğimden tuttum, kendime doğru itiş yaptım. Diğer kolumu ittim kendime doğru. Sola doğru uzandım. Diğer tarafa uzanıyorum. Dizimden destek aldım, geriye döndüm. Diğer tarafa dönüyorum. Öne doğru uzandım, sırtım düz. Omuzlarımı yuvarlıyorum geriye doğru. Arkadan öne. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak.